Ons için ne demiştik? Ons için e, yukarıda bin sekiz yüze kadar yolu var. Genel görünüm çok net bir yükseliş trendi demiştik. Ve e, bu yukarı yönlü hareketinde geri çekilmeler olmalı tabii ki, soluklanmalar olacak dedik. Ve aşağıda e, bin yedi yüz on beş desteğiyle bin altı yüz doksan sekiz, bin altı yüz doksan sekiz desteğinin görülmesi gerektiğini ifade etmiştik. Şöyle grafiği yaklaştırayım biraz. Ve bin yedi yüz on beş bin altı yüz doksan sekize kadar gelen bir fiyat izledik. Bunun altına düşme eğilimi içerisine girdi ama bin altı yüz seksen ikinin daha da altına gelemedi fiyat. Onun altında verdiğimiz fiyat seviyesi hem önceki videomuzda hem de Twitter'da bin altı yüz altmış dört dolar seviyesiydi ama buranın çok zor ihtimal olduğunu da söyleyerek yine de aşağıda böyle bir destek de var demiştik. Buraya geri dönüşleri beklemeden. Dolayısıyla altın bir süredir ons altın dolar karşısında bin yedi yüz on beş desteğini, bin yedi yüz kırk sekiz direncini, bin yedi yüz bin altı yüz doksan sekiz desteğini denedi ve yoluna yeniden devam etti. Bu çok net bir yükseliş trendi olduğu için her zaman satış pozisyonlarından daha çok çekinmeliyim. Yükseliş trendi içerisindeki dipleri yakalayarak belki de yukarı yönlü harekete çalışmaya devam etmeliyim. Çünkü trend orta uzun vadeden beri yukarı yönlü. Dolayısıyla kısa, e, periyotlarda dahi yukarı yönlü hareket hızlanıyor. Ama aşağı doğru, e, satışlar arttığında çok daha sınırlı ve hacimsiz kalıyor geri çekilmeler. Bu anlamda şu anda yine bin yedi yüz kırk sekiz dolar seviyesinde seyrediyor altın. Bu spike'larla birlikte, e, şuradaki spike'a dikkati çekmek istiyorum. Tam bir direnç seviyesinde diyebilirim ama an-, ana seviye olduğunu da söylemiyorum. Ana seviyeler aşağıda ba-, belirttiğimiz yine maviyle işaretleyelim tekrar. Ee, bin altı yüz doksan sekizdi, bin yedi yüz on beşti. Bu fiyat seviyelerini biz altı Nisan'dan beri fiyat çok daha bin yedi yüz kırk sekiz, bin yedi yüz otuz ile bin yedi yüz kırk sekiz arası gidip geliyorken de vermiştik. Buralar kuvvetliydi. Dolayısıyla buraların altını beklemedik. Özetle şu anda bir ara seviye spike ucunda daha önce görülmüş bir seviyede seyrediyor altın ama yolu bin altı yüz, bin yedi yüz altmış, bin yedi yüz altmışa kadar bir geri çekilme beklemeyeceğim buradan. İyice büyüteyim son mumu. Bu mum bir günlük mumda bir güne ifade ediyor. Günlük periyottayım. Yukarıda bin yedi yüz altmışın üzerinde ne var? Buna bakıyorum şimdi tekrar.
Yükselen trendin tepesinden çekilme, geri çekilme eğilimi yeniden olacak bakın. bin yedi yüz altmış kuvvetli bir seviye. Yani buradan da geri çekilmeler olabilir. Ancak bin yedi yüz altmışın kırılması durumunda yükseliş trendinin de tepesine denk geleceği için şuralar bin sekiz yüz yirmi üçe kadar yolu olmakla birlikte daha kısa vadede daha hızlı yükselmesi durumunda bu durumda bin yedi yüz doksandan da geri çekilmeler bekleyebilirim. Özetle bin yedi yüz altmıştan önce geri çekilme beklemiyorum. bin yedi yüz doksandan geri çekilme ihtimali gündeme gelebilir ama ara seviye olarak, yani kırmızıyla işaretliyorum. bin sekiz yüz yirmi üç, yani trendin tam tepesine kadar yolu var fakat bin sekiz yüz yirmi üçlerden yine kuvvetli satışlar gelebilir. Geri dönüşlerinde de yine bu trendin içerisindeki hareketi dahilinde şurada işaretlediğim destek seviyeleriyle direnç seviyeleri arasında, e, oyalanmasını, çarpışlar gerçekleştirmesini beklerim. Bu anlamda ekran görüntüsü de alıp çalışabilirsiniz. bin altı yüz doksan sekizin altına inmesi durumunda işte o zaman bin altı yüz altmış dört uzak ihtimal dediğim bin altı yüz altmış dört gündeme gelecek. Fakat yine ara seviye, aşağıdaki ara seviye olacak. İşte bu durumda da bin altı yüz ana seviye görevi görmeye başlayacak. Böyle bir durumda bin altı yüze kadar hızlı düşüş gerçekleşmesi gerekir. Ancak bugün itibariyle bunun, eee, düşük ihtimal olduğunu rahatlıkla if-, ifade edebiliyorum. Çünkü yükselen trendin de içinden aşağı yönlü çıkması ve kırılma anlamına gelir bin altı yüz. bin altı yüze gelen ons altın işte şu uzun vadede, orta vadede yaptığı yükseliş hareketinden vazgeçmiş demektir. Bu durumda düşüş hareketine başlamış demektir. Ancak bunu telaffuz etmek bugün için çok doğru olmayacak. Çünkü yükselen trendde olan bir hareketin yükseliş ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu söylemek bizim teknik analizin en önemli kurallarından biri.